Kıymetli konuklar, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Tabip Tuğgeneralimiz Profesör Doktor Sayın Mustafa Gerek Beyefendi'yi konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Daima bizlerin yanında olan Kahramanmaraş sevdalısı Sayın Bakanımız Profesör Doktor Vahit Kirişçi Beyefendi, 5 yıldır Osmaniye'ye hizmet eden, Osmaniye'yi çok seven ve Osmaniyelilerin de çok sevdiği Sayın Valimiz Doktor Erdinç Yılmaz Beyefendi'ye, Osmaniye'nin ve Kahramanmaraş'ımızın kıymetli milletvekillerine, Andırın Kaymakamımıza, belediye başkanlarımıza, Osmaniye ve Kahramanmaraş'ta görev yapan il ve ilçe müdürlerimiz, bürokratlarımız, davetli olan askeri erkan, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, bizi yalnız bırakmayan, daima yanımızda olan Andırınlı muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, STK temsilcilerimiz ve burada olan ve burada olamayıp da gönlü burada olan kıymetli hemşerilerimize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Osmaniye, bir örnek vermem gerekirse Osmaniye, Kahramanmaraşlıların ve Andırınların en çok yaşadığı il. Bugünkü aldığımız bilgilere göre, TÜİK'ten aldığımız bilgilere göre Osmaniye'nin merkezinde 54 bin civarında Kahramanmaraşlı hemşerimiz yaşıyor. Bunların 27 bini Andırınlı. Bu çok büyük bir rakam. Her yelpazeden tüm kıymetli hemşerilerimiz bulunmakta. Ancak daima gönlü ve gönülleri Andırın ve Osmaniye için çalmaktadır. Bu birlik ve beraberliğimiz biz Osmaniye'de Andırınların ve Kahramanmaraşlıların en büyük gücü ve dayanışma örneğidir. Kendim de Osmaniye'de olmaktan ve Andırın'da olmaktan gurur duyuyorum. Eğer müsaade olursa ederseniz bu nasıl bir ilişki olduğunu kısaca arz etmek isterim. Benim babam Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinin Köleli köyünden, yani Ceyhan Nehri'nin öbür tarafında. Annem Osmaniyeli Düziçili. Burada evlenmişler. Fakat babamın annesi ve babası Andırın olmasına rağmen mezarları Düziçi'nde. Annem Düziçili olmasına rağmen annemin babası olan dedem Andırın'da defnedilmiş vaziyette. Dolayısıyla bu ilişkinin karşılıklı olaraktan güzelliğini belirtme noktasında önemli bir olay diye size arz edebilirim. Gerçekten Kahramanmaraşlılar ve Osmaniye'de yaşayan Kahramanmaraşlılar ve Andırınlar Osmaniye'nin iyiliği için çalışmışlar. Ve burada görev yapan birçok hemşehrilerimiz, meslektaşlarımız, başta Sayın Valimizin ve vekillerimizin de büyük desteğiyle Osmaniye'nin güzelleşmesi, ekonomik yönden, sosyal yönden daha iyi bir noktaya gelmesi için çaba göstermekte. Ben de bir hekim olarak, Osmaniyeli bir hekim olarak, Andırın kökenli, Osmaniye'mize nasıl katkı yapabilirim noktasında uzun yıllardır çabalarım. Bu çabalarımızın önemli bir neticesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Osmaniye'mizde çok güzel bir şehir hastanemiz var. Gerçekten Osmaniye'ye yakışır donanımda ve içerisinde çok gayret gösteren hekimlerimizin bulunduğu bir yer. Uzunca zamandır bir hayalimizdi. Önceki dönemdeki sayın vekillerimizle birlikte Sağlık Bakanımıza, bir önceki Sağlık Bakanımıza müracaat ettik. Dedik ki Osmaniye bu kadar güzel bir hastane kuruyorsunuz. Donanımları tam olan bir hastane. Lütfen bu hastanenin bir eğitim araştırma hastanesi olması noktasında bize destek olun. Yeni gelen kıymetli İl Sağlık Müdürümüz Fevzi Yavuz Yılmaz Bey'in gayretleri ve Sayın Valimin de vekillerimin de büyük desteğiyle bu sonuç vermiş durumda. Perşembe günü görev yapmakta olduğum Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi ile İl Sağlık Müdürlüğümüz arasındaki protokoller imzalandı. Muhtemeldir ki Haziran ayında Osmaniye'deki şehir hastanemiz bir eğitim araştırma hastanesi olaraktan hizmet vermeye başlayacak. Bu hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Görev yapmakta olduğum Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin akademik desteğiyle önümüzdeki dönemde Osmaniye'de birçok doçent ve profesör hekim arkadaşlarımızı Osmaniyelere hizmet verme noktasında görevlendirebileceğimizi de sizlere belirtmek istiyorum.